Ablan takacak.
Takmayacak, takmayacak, takmayacak.
Eğer o da takmıyorsa bu iş burada biter, ben sana söyleyeyim.
Ben sana rica ettim.
Anladın mı?
Caner'den Elya'ya tokat. Sabahın Sultanı Seda Sayan da bugün Anastasia ve ablası stüdyodaydı. Karşısına, karşılarında ise Melek Hanım ve eski nişanlısı diyebileceğimiz Caner vardı. Eski nişanlısı diyorum çünkü Cuma günü nişanı atan Anastasia adeta parmağında yüzük olmadığı için eski nişanlısı demek zorundayım. Bugün sinirler had safhaya çıktı ve Caner artık patladı. Bardağı taşıran son damla ise ablası Elya'nın Caner'in üzerine gitmesiydi. Caner bir anda araya girdi ve olanlar oldu. Hemen Aydoğan abi ve kameraman ekipleri araya girerek olayı sakinleştirdi. Daha sonrasında bir reklam molası verilerek olay kaldığı yerden devam ettirildi.